Okyanuslar dünya yüzeyinin yaklaşık %70'ini kaplar. Gezegenimizdeki en büyük yaşanabilir alandır ve dünyanın başka herhangi bir yerinden daha fazla yaşam barındırır. Ancak okyanuslar hakkında evren hakkında bildiklerimizden çok daha azını biliyoruz. Bu noktada akıllara okyanusların keşfi neden zor sorusu geliyor. Dünyamızda 5 ana okyanus vardır. Okyanus dediğimizde tüm bu okyanus havzalarını birlikte kastediyoruz. Tüm bu okyanuslar dünya suyunun %97'sini içeriyor. Ancak tüm önemine rağmen Haziran 2024 itibarıyla küresel deniz tabanının sadece %26.1 haritalandı. Geri kalan kısım ise hala keşfedilmeyi bekliyor. Yani dünya yüzeyinin çoğunu kaplayan bir su kütlesi aynı zamanda evrendeki en az anlaşılan yerlerden biri. Son sınır gökyüzü derler ama asıl keşfedilmemiş uzay dünya okyanuslarıdır. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nin raporuna göre okyanus tabanının %95'ini henüz keşfetmemiş bulunuyoruz. Derinlere inildikçe görünürlük sıfıra ve sıcaklıklar sıfırın çok altına iner. Su yüzeyinin yaklaşık 200 metre altındaki derin okyanusa ulaştığınızda tamamen karanlığa girersiniz. İkinci ve aslında daha önemli bir sorun ise fiziksel bir gerçeklikle ilgili. Peki dünya yüzeyinin büyük bir çoğunluğunu oluşturan bu okyanusların keşfi neden bu kadar zor? Dünya atmosferinin üzerinde uzaya süzülürseniz vücut basıncınız sıfıra düşer. Ama okyanus derinliklerine inerseniz bu basınç derine indikçe artar. Hal böyle olunca uzaya insan göndermek, okyanusun dibine insan göndermekten çok daha kolay hale gelir. Bu durumda yeni bir soru daha akıllara geliyor. İnsanlar neden uzayın keşfini okyanusların keşfinden çok daha büyük bir hedef olarak görüyorlar? Sonuçta uzayda gerçekten bir şeyler görme avantajına sahipsiniz. Bunun yanında okyanuslar ise bizlere sadece karanlık ve bulanıklık vaat ediyor. Okyanuslar gezegendeki tüm yaşam biçimlerini etkiler ve onun hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak yalnızca ekosistemini ve biyolojik çeşitliliğini korumak için yeni teknolojiler geliştirmemize ve herkes için daha sürdürülebilir bir gelecek inşa etmemize yardımcı olabilirler. Ancak okyanuslarda henüz kaç tane deniz canlısı olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Şu an için yaklaşık 226 bin okyanus canlısı bilinmektedir. Bununla birlikte bilim insanları her geçen gün yeni canlı türleri buluyor ve birkaç yüz bin ila birkaç milyon türün daha henüz keşfedilmediğini tahmin ediyorlar. Okyanuslarla ilgili keşfedilmemiş oldukça fazla bilgi mevcutken bazı keşfedilen bilgilerin ise neden bu keşiflerin devam etmediğine dair birer işaret gibi aslında. Okyanuslar gezegenimizin birçok yerini kaplayan uçsuz bucaksız karanlık su kütleleridir. İnsanoğlu dünyada bu kadar fazla vakit geçirmesine rağmen okyanuslar hala tamamen bir muamma. Dışarıdan bize masmavi ve sakin görünse de altı kapkaranlık ve birçok ürkütücü canlılarla dolu.
Sizce de çok korkutucu değil mi? Okyanusun en derin kısmına yaklaşık olarak 11.030 metre derinliğinde olduğu biliniyor. Bu alan Challenger Deep olarak adlandırılıyor ve Batı Pasifik Okyanusu'ndaki Mariana Çukuru'nun güney ucunda kalıyor. Okyanuslar kara deliklerle doludur. Kara delikler sadece uzayda olmuyor, okyanuslardaki kara delikler neredeyse şehirler kadar büyük olabiliyor ve hiçbir şey o kara deliklerden kaçamaz. Derin deniz menfezleri olarak da bilinen hidrotermal menfezler 371 dereceye kadar ulaşabiliyorlar. Okyanuslar kelimenin tam anlamıyla sizi ölene kadar sıkıştırıp ezebilir. Ulusal Okyanus Servisi'ne göre okyanusta ne kadar derine inerseniz sizi aşağı iten suyun basıncı o kadar büyük olur. Aşağı indiğiniz her 10.06 metre için basınç bir atmosfer artar. Okyanusların çoğu kısmı tamamen karanlıktır. Okyanusların 200 metre altı alacakaranlık bölgesi olarak bilinir ve bu bölgeye ışık ulaşmaz. Okyanusların dibindeki yaklaşık 3 milyon gemi enkazı olduğu tahmin edilir. Bu arada devasa kalamar diye bir şey gerçekten vardır. Bu canlılar sadece bir efsane değil, bilimsel adı Mesonychoteuthis hamilton'dır. Ejderha balıkları ve vampir mürekkep balıkları da okyanusta bulunan oldukça tehlikeli ve ürkütücü yaratıklardır. Büyük beyaz köpek balıkları, Pasifik Okyanusu'nda White Shark Cafe olarak bilinen uzak bir noktada her yıl toplanırlar. Sadece 1 milimetre okyanus suyunda yaklaşık 10 milyon virüs bulunur. Bununla birlikte bu virüslerin ekosistemde önemli bir rol oynadığını ve birçoğunun insanlara zararı olmadığını belirtmeliyiz. Aslında okyanuslardaki virüslerin sayısı Samanyolu'ndaki yıldızların sayısından çok daha fazladır. Roger Waves olarak bilinen devasa dalgalar gerçektir. Başlangıçta bir efsane olduğu düşünülen bu dalgalar son zamanlarda bilim adamları tarafından kabul edildi. Ulusal Okyanus Servisi'ne göre bu dalgalar çevreleyen dalgaların iki katından daha büyük. Tahmin edilemeyen ve farklı yönlerden beklenmedik bir şekilde gelen dalgalar olarak nitelendiriliyor. Ve son olarak yeryüzündeki okyanusların %95'ine yakını henüz keşfedilmedi. Yani okyanuslar insanoğlu için hala tam bir muamma.